Eleştiriyle başa çıkma şeklimizi kökünden değiştirecek, onu bir tehdit değil, adeta bir gizli silaha dönüştürecek çok güçlü bir stratejiyi konuşacağız bugün. Hadi gelin hemen başlayalım. Şimdi şöyle bir an için gözünüzde canlandırın. Harika bir bahçeniz var. Emek vermişsiniz, gözünüz gibi bakıyorsunuz ama pek de hoşlanmadığınız o komşunuz geliyor ve size tam olarak bu cümleyi söylüyor. Şöyle bir dürüstçe düşünün. İçinizden ilk gelen tepki ne olurdu? Sana ne benim bahçemden demek mi? Ya da belki sadece moraliniz bozulur, yüzünüzü asarsınız. İşte o ilk içgüdüsel tepki aslında konumuzun tam da kalbinde yer alıyor. Şimdi gelin şu bahçe hikayesine biraz daha yakından bakalım. Çünkü bizim ilk içgüdümüz savunmaya geçmek olsa da dahiyane düşünen bir zihin durumu bambaşka bir şekilde ele alır. Dâhiyane düşünen bir bahçıvan, duygularını bir anlığına kenara koyar ve mantığını çalıştırır. Şöyle düşünür: Bir dakika, evet komşumun üslubu kaba olabilir ama o bunu söylemeseydi o zehirli otlar benim o güzelim güllerimi mahvedecekti. Aslında bana bedavadan çok değerli bir bilgi vermiş oldu. Gördünüz mü? Bakış açısı bir anda değişti. Odak, üslubu bozuk komşudan paha biçilmez bilgiye kaydı. Ve işte o an o sihirli karşılık gelir. Bu basit ama inanılmaz güçlü teşekkür cümlesi hem o sinir bozucu komşuyu anında silahsızlandırır hem de asıl önemlisi sizin bahçenizi, yani sizin emeğinizi kurtarır. Savunmaya geçmek yerine kontrolü tamamen ele alırsınız. Peki bu hikayenin arkasındaki asıl fikir ne? Gelin şimdi bu temel teoriye, yani eleştiriye bakış açımızı kökünden değiştirecek o kavrama bakalım. İşte bütün yaklaşımımızı değiştirecek olan anahtar tanım bu. Eleştiriyi bir saldırı olarak değil, size yapılmış bir yatırım olarak görmek. Çünkü aslında düşününce birisi size eleştirdiğinde size bir şeyler veriyordur, sizden bir şeyler almıyordur. Peki ne bu yatırım? Somut olarak ne veriyorlar? Birincisi, zamanlarını. Sizi gözlemlemek için zaman harcıyorlar. İkincisi, enerjilerini. O gördüklerini kafalarında toparlayıp kelimelere dökmek için enerji harcıyorlar. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, cesaretlerine. Çünkü gelip bunu sizin yüzünüze söylemek, inanın hiç de kolay bir şey değil. İşte bu üç şeyi bir araya getirdiğinizde karşınızdaki eleştiri bambaşka bir anlama bürünüyor. İşte bu tablo iki zihniyet arasındaki o devasa farkı çok net bir şekilde özetliyor. Sıradan bir insan eleştiriyi kişisel bir saldırı olarak algılayıp anında savunmaya geçer. Ama dahiyane düşünen biri bunu kendisine yapılmış bir yatırım olarak görür ve tepkisi ne olur? Minnettarlık. İşte bu küçük zihniyet değişikliği sizi kurban olmaktan çıkarıp durumun yöneticisi yapar. Güç tamamen size geçer. Tamam, teoriyi anladık, harika. Peki bunu günlük hayatta nasıl uygulayacağız? Şimdi neden kısmını bir kenara bırakıp nasıl kısmına geçelim ve elimizdeki en güçlü aracı nasıl kullanacağımıza bakalım.
Bakın, burası çok ama çok önemli. Teşekkür ederim demek, evet sen %100 haklısın demek değil, kesinlikle değil. Bu sadece karşınızdaki insanın size zaman, enerji ve cesaret harcayarak yaptığı o yatırımı gördüğünüzü, o çabayı onurlandırdığınızı gösterir. Bu ayrımı anladığınız an bütün oyun değişir. İşte ilk teşekkür şeklimiz bu. Çaba için teşekkür. Yani aslında diyorsunuz ki bana karşı bu kadar dürüst olduğun için, düşündüklerini açıkça söylediğin için teşekkür edelim. Belki söylediği şey canınızı çok sıktı, belki hiç katılmıyorsunuz ama o dürüst olma çabasını takdir ediyorsunuz. Bu çok güçlü bir başlangıç. İkincisi, bakış açısı için teşekkür etmek. Bazen bir konuya o kadar kilitleniriz ki başka bir açıdan bakmak aklımıza bile gelmez. İşte biri gelip sizi eleştirdiğinde, "Vay be, ben bunu hiç bu açıdan düşünmemiştim, teşekkür ederim" demek aslında şunu demektir. Senin sayende ufkum genişledi, bana yeni bir pencere açtı. Ve geldik üçüncüsüne, bence en güçlüsüne. Gelişim için teşekkür. Biri size bir eksiğinizi, bir hatanızı söylediğinde, tam da geliştirmek istediğim bir noktaya değindin, teşekkür ederim diyebilmek. Bu inanılmaz bir özgüven göstergesi. Verdiğiniz mesaj çok net. Ben büyümeye ve gelişmeye odaklıyım ve sen bana bu yolda yardım ettin. Peki, bu teori ve teşekkür protokolü gerçek hayatta, o hepimizin yaşadığı anlarda nasıl çalışıyor? Gelin birkaç somut örneğe bakalım. Bu tablo aslında her şeyi anlatıyor. Diyelim yemek yaptınız, biri dedi ki bu biraz tuzlu olmuş. Sıradan tepkini, beğenmediysen bir dahakine sen yaparsın. Ve hop, bir anda ortam gerilir. Peki dahiyane tepki? Aa, iyi ki söyledin, bir dahakine daha dikkat ederim, teşekkürler. Bakın bütün gerginlik bir anda yok oldu. Ya da bir sunumdan sonra sesin titriyordu eleştirisi. Hayır canım gayet sakindim demek yerine geri bildirimin için sağ ol, bu konuya özellikle çalışacağım demek. Aradaki fark inanılmaz değil mi? Biri duvar örüyor, diğeri köprü kuruyor. Ve geldik en can alıcı noktaya. Bu stratejiyi benimsediğinizde aslında ne oluyor? Teşekkür etmenin ardındaki o gerçek güç ne ve neden artık siz de bir dahi gibi düşünmeye başlıyorsunuz? Bu cümle size iddialı gelebilir ama %100 doğru. Eleştiriye teşekkür ederim diyebilmek, gösterebileceğiniz en büyük güç ve özgüven işaretidir. Çünkü bunu ancak nefsini, egosunu aşmış, kendini gerçekten bilen insanlar yapabilir. Canınızı yakan bir şeye bile zarafetle karşılık vermek, işte gerçek güç tam olarak budur. Peki bu size somut olarak ne kazandırıyor? 3 tane çok güçlü sonuç var. 1. Karşınızdakini şaşırtıyorsunuz. O sizden bir kavga, bir savunma beklerken siz ona bir teşekkürle, bir nezaketle karşılık veriyorsunuz. Bütün dengeler bir anda değişiyor. 2. Kontrolü tamamen ele alıyorsunuz. Artık eleştirinin kurbanı değil, o durumu yöneten kişi sizsiniz. Ve 3. Belki de en önemlisi, geleceğe yatırım yapıyorsunuz. İnsanlar size geri bildirim vermenin güvenli olduğunu anlıyor ve bu da sizin sürekli gelişmeniz için gereken bilgi akışını sağlıyor.
İşte artık elinizde yepyeni bir araç var. Eleştiriyi bir tehdit değil, bir hediye gibi görmenizi sağlayacak bambaşka bir bakış açısı. Peki soru şu: bu yeni gücü kullanmaya, zihninizdeki bu yazılımı güncelleyip her eleştiriyi bir büyüme fırsatına çevirmeye hazır mısınız?